Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evde bir parkur yapacağız. Ve dış sesimizin hareketiyle başlayacağız. Burada sopamız var bu arada, onu geçmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız ve başlıyoruz. 2, 3. Evet, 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 evet. Çınar koş, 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 ablanı yakala. Evet. Evet, topları alıyoruz. Hemen, hemen topları kutunun içine sokmamız lazım.
Hayır ama geçiyor.
Herkes kendi şeridinde dursun. Şimdi
Ama şeridi geçiyor.
topları kutunun içine atmamız lazım oradan. Evet. Nehirnaz bir tanesini attı. Hadi Çınar. Hadi.
Ama buraya geçti.
Evet, hadi. Hadi.
Tamam, çaktım. Kameramı.
Ay, neredeyse girecekti. Hadi Çınar, hadi başarabilirsiniz.
Bir dakika, şu kaçtı.
Toplar karıştı. Toplar karıştı.
Ama ayağı dışarıda.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Acayip stresliyiz. Parkurun sonunda kim kazanacak?
Kesin ben kazanırım.
Bakalım. Hadi, hadi Çınar.
Belim kırıldı.
Çınar zıplatarak da attırabilirsin, sektirerek de.
Tamam. Ben atıyorum sektireyim.
Hadi arkadaşlar, hadi.
Ha!
Evet Çınar öyle de girebilir. Biraz daha ortala. Hadi son bir turumuz kaldı. Hadi Nehirnaz. Sen at bari. <laughs>
Kaçtır ben burayı düzeltiyorum.
Evet, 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 çabuk, zamanımız az kaldı. Ay neredeyse giriyordu Çınar'ınki.
Ha!
Çınar kutuya değerek çıktı.
Ama ayağı
Hadi biraz daha hızlan, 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 hızlan.
çok ağrıyor. Belim.
Hadi hızlanalım.
Of!
Hadi Çınar, hadi sabitlenin, kendinizi oraya odaklayın.
Ay.
Havadan at. Aferin sana, evet. Evet Nehirnaz. Evet Nehirnaz bayrağa doğru gidiyor. Gidiyor ve Çınar da geldi arkasından. Bakalım Nehirnaz mı Muhammed mi? Nehirnaz bayrak ve Nehirnaz.
Ama
Kazanan. Evet, kazanan ablandı. Tebrik et ablanı. Çok heyecanlıydı. Oyunumuz burada. Ne oldu?
Sona erdi.
Ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.